Redux T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Alper. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Naruto'da Boruto Shinobi Striker oynuyoruz ve evet, Handcam'in ikinci videosunu çekiyorum. Aslında bunu bir hafta önce çekecektim. Bir, bir buçuk hafta önce çekecektim yirmi üç Ekim'de. Fakat böyle bir durum yaşandı ki <laughs> benim kameram Elgato şey yapmaya başladı. Kendi kendine donuyor. Açıyorum, donuyor. Videoyu başlatıyorum. beş on dakika sonra donuyor. Hani Discord'da orada burada sürekli arıza vermeye başladı. Ben de yeni bir tane kamera sipariş ettim. Logitech G dokuz yüz yirmi iki olması lazım. Aynen G dokuz yüz yirmi iki. Fakat bunu e, bir önceki videodaki gibi tepeden gösteremiyorum. Çünkü kameranın yapım, e, yapım demişim. Şeyi, şekli biraz farklı. Hani öyle çok durmuyor. Mesela diğerkisi direkt oraya kıstırıyordun. Sonra böyle kafasını da aşağı doğru büküyordun. Bu olmadı. Ben de dedim tripod zaten aşağıdan gösteriyor bunu. Tripod bunu aşağıdan gösteriyorsa o zaman böyle yapayım. Eğer bunu beğenirseniz arkadaşlar ee, şey yapabilirim. Diğerki videolarda da kaç? Diğerki videolarda da bu açıyı kullanabilirim. Eğer daha fazla handcam istiyorsanız tabii ki de. Çünkü ilk handcam videosuna baya bir yoğun ilgi gelmişti. Yani bin sekiz yüz hatta kanalda en fazla izlenen videom o oldu. Shorts dışında. Bu yüzden arkadaşlar ben diyorum ki bir saniye, hop fake dedik. Bu arada bu ranked şu anda. Ben de diyorum ki arkadaşlar ee, ne diyeceğimi unuttum. Allah kahretsin. Konuşmuyorum. Dayak yiyorum. Konuşmuyorum ve dayak yiyorum. Buradan boşalttım bütün skill'lerimi de. Onu da boşalttım. Çok güzel. Sen de gel bana vur. Öldür, öldür beni, öldür. Öldür de konuşayım. Heh. Şeyden tekrar alıyorum. En son ilk handcam'li videoya yoğun istek, yoğun hmm, yoğun ilgi görmüştü. Evet, bin sekiz yüz izlendi. Çok fazla like gelmese de maalesef yine de güzel izlendi. Bu beni mutlu etti. Ben dedim ki ikincisini çekeyim. Fakat işte kameram öyle bir sıkıntı çıkartınca de-, dedik ki biz de Sara'yla. Hatta zaten bunu bana Sara dedi. Ben normal çok umursamayacaktım. Dedi ki yeni al. Ben dedim ki tamam o zaman. Yeni bir tane alalım. İşte Logitech G dokuz yüz yirmi iki aldım. Pro. Dedim bari ilk videomu çekeyim. Az önce zaten yayın yaptım. Yayını kapattım. Dedim ki videosunu çekeyim.
Hani heh, ne diyordum? Daha fazla arkadaşlar böyle handcam'li video istiyorsanız like atın, kanala abone olun ve yorumlarda belirtin. Videolar artık zaten facecam'li gelecek. Yani çoğunlukla facecam'li çekmeye çalışacağım tabii, o benim ruh halime de bağlı. Çünkü biraz <laughs> utangaç birisiyim. Öldüm. Yani bu açı heh, şeyi kamerayı tripoda bağlayıp da bu şekilde çekebildim. Eğer diğer açıda yapmamı istiyorsanız denerim. Fakat biraz zor dediğim gibi şeklinden dolayı, yani kameranın şekli olmuyor. Denedim az önce. Düşüyor ya da kameranın ta or- ekranın ortasına kadar hani bunu şey yapmam lazım. O da zaten biliyorsunuz ki zor. Çünkü yine düşme riski var oyunun ortasında ve çok aşağıda duruyor. Şunların üçünü yakalayabilir miyim? Gecenin ee, kaçı? on iki buçuğu şu anda bizde. Uykum var. Bugün erken kalktım. Gerçi kaç gündür erken kalkıyorum. Bu yüzden biraz ee, konuşmayı unutuyorum az önce fark ettiyseniz. Kusuruma bakmayın. Böyle çok kafam çok dağıldı. Bir anda oyuna odaklandım. O esnada e, diyeceğim, sonra diyeceğim bir şeyi erkenden söylemeye kalktım. Bu yüzden her şey karıştı orada. Evet, Ishiki bizi boşluğa gönderdi yine. Bok yoluna gönderdi. Ya dediğim gibi bu açıyı bu açıda mı olur diğer videolar, hani eğer üçüncü videosunu istiyorsanız falan. Bu açıda mı istiyorsunuz? Yukarıdan mı istiyorsunuz? Yukarıdan dediğim gibi biraz zor artık. Hani onun yerine şey yapabilirim direkt. Direkt handcam yapmayabilirim. Çünkü dediğim gibi eski kamerayı kullanma şansım yok. Çünkü donuyor. Hani öyle bir şey siz de istemezsiniz büyük ihtimal. Ben gel bakayım şöyle. Çı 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 çı. Hop, bir de şimdi Tensei. Tamam, senin canın yarımdan da azaldı. Oo, bu kimmiş? Bu ikinciymiş. Hop, yakalayamadık. Evet, çık şuradan. Çık alandan, çık alandan, çık alandan. Destekleriniz benim için önemli arkadaşlar. Ona göre daha fazla Naruto da Boruto Shinobi Striker çekerim. Uy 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 uy. Ishiki. Ishiki mi o? Kim o? Bu mu? Siktir git. Kaçamadım.
Hmm, Naruto'da Boruto daha fazla istiyorsanız arkadaşlar çekerim. Uzun zamandır ben de oynamıyordum. Bir yirmi üç Ekim'de girdim. Dedim hatta girmişken işte bir handcam'li video daha çekeyim. Çünkü o hani bin sekiz yüz izlenme beni gerçekten çok mutlu etti. İyi geldi bana. Umarım bu video da öyle yoğun ilgi görür. Çünkü desteğe ihtiyacım var. Maalesef ki arkadaşlar çoğu kişi şey yapıyor. Burada aha birinci oldum lan, parşömeni bekleyecektim. Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. Hemen bir maç daha girelim. Ha ben eee, o videoyu çekmeye çalışırken yeni build'imi gösterecektim. Yeni build'i göstermeyi unuttum. Evet, birinci olduk. Sanırsam bronz dört olduk. Bu oyunda zaten rank atlamak çok zor değil arkadaşlar. Tek yapmanız gereken. Ra- O bronz üç olmuşuz. Rank'a giriyorsunuz. En az eee, puan sistemine göre çalışıyor. Orada az önce zaten gördüğünüz üzere çarpı iki ya da şey yapıyor. Oradan arkadaşlar elinizden geldiğince ilk üçe girmeye çalışın. Ona göre puan çarpımı yapacaktır. Ve o kadar da kill almaya çalışın. Uy, yanlış yere girdik. Ha. Hmm, Defense'imde yeni kıyafetlerim, yeni eee, şeylerim var. Jutsularım var. Fakat ben şunu de nerede o? Ha, ben bunu değiştirmeyi unuttum geçen gün. Şimdi bu neymiş? Santos Nami. Bu benim ilgimi çekti. Bunu bir alacağım ben. Çünkü diğer ikisinde sadece duvar vardı. Yani sadece duvar basıyorsunuz. Onu adama denk getirebilirseniz şey yapabiliyorsunuz. Ha tabii bloklayabilirsiniz ama bunun için çok iyi timing'e ihtiyacınız var. O da biraz yani oyunu oynayıp da şey yapmanız gerekiyor pratikte. Fakat ben oyunu yani ne kadar yüz kırk saatim olsa da bu oyunda bu iki bin yirmi birden itibaren olan bir saat olduğu için yani iki bin yirmi birden itibaren ben bu oyunu sürekli şey yapsam Bir saniye mesaj geldi. Ee, iki bin yirmi birden itibaren sürekli oynasam zaten şu an büyük ihtimal bin saati geçmiştim. Yani LoL kadar oynasam. bin saati geçmiştim. Şu an büyük ihtimal çok büyük bir hesabım vardı. Bir sürü şeyim vardı. Bilmiyorum artık oyunu. Oyunun bütün sistemini çözmüştüm büyük ihtimal. Fakat böyle arada bir canım sıkılıyor. Giriyorum. Sarıyor. Arkada müzik çalıyorken. Şu an zaten duyuyorsunuzdur. Bu benim Spotify listem. Chill Funk adında. Eğer istiyorsanız tel- telif yemezsek eğer, telafi diyecektim. Eğer telif yemezsek aşağı koyarım. Gerçi öyle çalışıyor mu bilmiyorum. Spotify linkini koyabiliyoruz büyük ihtimal. Neyse. Ee, hı. Bir emin olmak için tekrar söylüyorum dediğim şeyler arkadaşlar. Eğer e, bu kamera açısı da güzel, hani handcam bu da iyi diyorsanız şey yapın, yorumlarda belirtin, like atın, kanalıma abone olun. Like ve aboneyi destek için yapabilirsiniz arkadaşlar. Gelişmek isteyen bir kanalım. Her gün video çekemiyorum. Bakalım deneyelim. Oo, güzele benziyor lan. Biraz erken kullandım sanırsam. Bu biraz timing gerektiren bir e, build arkadaşlar. Az önce gördüğünüz üzere ne oluyor? Çünkü o bu herkese vuruyor galiba. Ha, bir ne mi? Bir saniye, birazdan çözeceğiz. Ben de ilk defa gördüm bu arada zaten. Neyle alakalı olduğunu bilmiyorum. Bir anda gel. Dur bir sen çekil şuradan. Sen biraz tehlikelisin bizim için. Dur ya oğlum, yetişemiyorum. Evet, çok güzel. Biz bitirdik adamı. Onun haricinde ne diyordum? Hı. Ee, videoları da dediğim gibi ruh halime göre facecam'li çekmeye çalışacağım. Malum çoğu zaman müsait olamıyorum. Bu yüzden ee, çok şey de yapamıyorum. Oo, ha bu yumruklarla milleti tutuyor. Ondan sonra bire basınca da milleti şey yapıyor. Sıkıyor. Ş- şeydeki gibi. Chunin Ex- bu Gaara'nın Naruto Klasik'te Chunin Exam'da hani milleti patlatıyor diye böyle kumun içine alıp da. Onun gibi. Güzelmiş. Havalı. Hı. Ruh halime göre arkadaşlar facecam'li çekebilirim videoları. Bu da büyük ihtimal hoşunuza gidebilir. Yani Gördüğünüz üzere az önce Naruto'yu hani aldık içeri cık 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 ötsün diye. <laughs> O zaman al bakayım sen şunu, afiyet. Benim köpek balığıma. Olan oğlum asist oldu ya. Evet. Aa. Oğlum yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Oğlum öldürürüm seni bak. O zaman biz de Zabuza'yla bir kapışalım. Bak bende Kisame'nin özelliği var biliyor musun Zabuza? Bu arada arkadaşlar ee, şey yapacağım. Naruto videolarını biraz daha önem vereceğim. Çünkü baktım ki Türkiye'de çok fazla... Bunu gerçi her Naruto videomda söylüyorum zaten büyük ihtimal ama Türkiye'de çok fazla Naruto kanalı yok. Hatta Naruto videosu çeken neredeyse hiçbir kanal yok. Bu yüzden Naruto için ayrı bir kanal açar mıyım bilmiyorum. Çünkü daha bu kanalım hani eee, şeyken nedir daha o kadar gelişmiş değilken ekstra bir Naruto kanalı açar mıyım? Hiçbir fikrim yok. Ama onu da belirtebilirsiniz. Hani illa uy fena koyduk yalnız. Çok güzel oldu. Ya Sakura bir sus ya. Seni yakalarım. Evet, Sakura'dan hentai yaptık. Oh. Sakura'ya çok kötü şeyler yaptık az önce fark ettiyseniz. Benim köpek balığı nereye gitti? Nereye gidiyor? Bizim eve geldi köpek balığı yalnız. O ne lan? Adamı dondurduktan sonra kara kum oldu. Şöyle hemen timing, timingimizi şey yapalım. Oyuna bu arada köpekler geldi. Pardon. E, evcil hayvanlar geldi. Onu da şimdi göstereceğim hemen. Kuchiyose no Jutsu yapıyorsunuz. Kuchiyose no Jutsu. Ve gör Oç. Sen bir oçsun. O yüzden evet onu tutamadık ama lan Zabuza beni şeye aldı. Tamam. Gel bakayım sen Zabuza buraya. Bak oğlum. Bak Zabuza bak ortalık kararttık. Sen gelip gelip bana vuruyorsun. Bak beni sinirlendirme. O neymiş lan? Ben onu aldım. O beni aldı. O ona pa... Tırr diye Naruto hepimizi Baryon modla şey yaptı. Üçüncü olduk. Evet gayet güzel. Videoda on beş dakika oldu. Gayet yeterli bir süre. Gece olduğu için arkadaşlar biraz e, sıçtım batırdım biliyorum. Fakat bunu atacağım. Hani bu videoyu atacağım. Gayet güzel bir video oldu. Benim konuşamamın haricinde.
Aynı şeyleri tekrardan <laughs> söylemeyeceğim. Kısa keseceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ona göre daha fazla handcam, Naruto, facecam videoları gelecek. Canlı yayınlarıma katılmayı unutmayın. Evet ve şöyle bir bakayım, bir rank atladık mı? Yok, rank atlamadık. Joker Madara var. Heh. Evet arkadaşlar, takipte kalın. Hoşça kalın ve bay bay.